Şöyle bir etrafınıza bakın. Dokunduğunuz her şey, gördüğünüz her madde, hepsinin temelinde yatan ufacık bir sır var, atom. İşte biz de şimdi bu sırrı çözmek için bilim insanlarının çıktığı o yüzlerce yıllık müthiş bir dedektiflik macerasına dalıyoruz. Hazır mısınız?
Ve her şey belki de insanlığın en temel sorusuyla başlıyor. Yahu bu dünya neyden yapılmış? Görünüşte çok basit bir soru, değil mi? Ama işte bu soru yüzyıllarca sürecek devasa bir arayışın fitilini ateşleyecekti.
Madem bu bir dedektiflik hikayesi, o zaman bizim de ilk ipucundan başlamamız lazım. Yani ilk bilimsel atom teorisinden.
Hadi başlayalım. İlk durağımız ilk bilimsel atom. Takvimler 1803'ü gösterdiğinde John Dalton diye bir adam ortaya çıkıyor ve diyor ki, atom dediğiniz şey ufacık, bölünemeyen, sert bir bilardo topu gibidir. Şimdi kulağa çok basit geliyor olabilir, kabul, ama o dönem için bu resmen bir devrimdi. Çünkü ilk defa felsefi tahminleri bırakıp elimizde elementlerin neden birbirinden farklı davrandığını açıklayabilen somut, bilimsel bir model vardı. Fakat bu mükemmel görünen bilardo topu modelinin de başını ağrıtan büyük bir sorun vardı. Hem de öyle karmaşık bir şey de değil, hepimizin bildiği günlük hayattan bir olguyu açıklayamıyordu. Hani bilirsiniz, balonu kazağınıza sürtersiniz de duvara yapışır ya. İşte o, statik elektrik. Peki eğer atomlar yüksüz, nötr, katı toplardan ibaretse bu pozitif ve negatif yükler nereden çıkıyordu birdenbire? İşte Dalton'un modeli bu noktada resmen tıkanıyordu.
Ve işte burada hikayemizin ikinci perdesi açılıyor. Elektrik yükünün keşfi. Cevap J.J. Thomson'dan geldi. Thomson, elektronu yani o meşhur negatif yüklü parçacığı keşfetti ve ortaya hepimizin bildiği üzümlü kek modelini attı. Düşünün, atom pozitif yüklü bir kek hamuru gibi ve o negatif yüklü elektronlar da kekin içindeki üzüm taneleri gibi rastgele dağılmış. Bu sayede atom hem nötr kalıyordu hem de artık o gizemli elektrik yüklerinin varlığını açıklayabiliyorduk. Problem çözülmüştü ya da biz öyle sanıyorduk.
Geldik üçüncü bölüme, boş atom. Ve size şunu söyleyeyim, şimdi anlatacağım deney, atom hakkındaki bütün bildiklerimizi, bütün o üzümlü keki falan, hepsini yerle bir edecek.
Sahneye Ernest Rutherford çıkıyor. Deneyi aslında acayip basit ama bir o kadar da dahice. Şöyle düşünün, minik pozitif yüklü mermileriniz var. Bu mermileri alıp kağıt mendil kadar ince, ultra ince bir altın levhaya doğru ateşliyorsunuz. Beklentisi ne miydi? Gayet basitti aslında.
Yani o üzümlü kek modeli doğruysa bu pozitif parçacıkların altın levhadan vızır vızır, belki ufacık sapmalarla geçip gitmesi gerekiyordu. Ama olanlar akıl almazdı. Parçacıkların büyük çoğunluğu evet beklendiği gibi geçti ama birkaçı sanki duvara toslamış gibi acayip büyük açılarla saptı. Hatta daha da inanılmazı bazıları bildiğiniz geri tepti. Mermiyi ateşliyorsun ve sana geri dönüyor, olacak iş değil.
Rutherford'un kendi sözü durumu en iyi şekilde özetliyor aslında. Sanki diyor bir kağıt mendile 15 inçlik bir top mermisi ateşlemişsiniz de mermi geri dönüp size çarpmış gibiydi. Düşünebiliyor musunuz şoku? Bu sonuç o kadar beklenmedikti ki mevcut atom anlayışını resmen dinamitlemişti.
Bu akıl almaz sonucun tek bir mantıklı açıklaması olabilirdi. Ve Rutherford buradan iki tane devrim gibi sonuca ulaştı. 1. Atom dediğimiz şeyin neredeyse tamamı boşluk. Kocaman bir boşluk. 2. Atomun bütün o pozitif yükü ve neredeyse tüm kütlesi merkezde çekirdek adını verdiği inanılmaz küçük, inanılmaz yoğun bir noktacıkta toplanmış olmalıydı.
Harika. Yeni bir modelimiz var. Ama durun. Bu yeni model de beraberinde yepyeni ve çok daha büyük bir problem getirdi. O zamanın fizik kurallarına göre pozitif çekirdeğin etrafında fırfır dönen o negatif elektronun sürekli enerji kaybetmesi ve saniyeler içinde bir sarmal çizerek çekirdeğe pat diye yapışması gerekiyordu. Yani atomların sürekli çökmesi lazımdı. Ama çökmüyorlar. Biz buradayız, her şey yerli yerinde. Neden? Sıradaki bölümdeyiz. Yörüngedeki elektronlar. İşte bu çökme gizemini çözme görevi de Danimarkalı dahi Niels Bohr'a düşecekti. Bohr çok cesur bir şey yaptı. Dedi ki, klasik fizik kurallarını bir anlığına unutalım ve Rutherford'un modelini bir yama yaptı. Dedi ki, elektronlar öyle kafalarına göre her yerde dönemezler. Tıpkı güneşin etrafındaki gezegenler gibi sadece belirli enerji seviyelerine sahip sabit yörüngelerde dönebilirler. Bu yörüngelerdeyken enerji kaybetmezler. İşte bu dahaca fikir, atomun neden çökmediğini açıklayarak en azından bir süreliğine durumu kurtardı.
Ve geldik son durağımıza. Modern elektron bulutu. Burası işlerin gerçekten ama gerçekten tuhaflaştığı yer.
Bohr'un o güzel, düzenli gezegen modeli bile bir süre sonra yetersiz kaldı. Neden mi? Çünkü sahneye Werner Heisenberg ve onun meşhur belirsizlik ilkesi çıktı. Bu ilke diyor ki, bir elektronun hem yerini hem de hızını aynı anda %100 kesinlikle bilmek imkansızdır. Bu fikir o düzenli yörünge hayalini tamamen yıktı. Artık elektronun izlediği net bir patika yok. Onun yerine sadece elektronun bulunma ihtimalinin çok yüksek olduğu elektron bulutu dediğimiz bulanık bir olasılık bölgesi var. Yani bir nokta değil, bir ihtimal bulutu.
Son bölüm, gelişen bilim. Peki tüm bu macera, bu kadar model değişikliği bize ne anlatıyor aslında?
Şöyle bir düşünün. Yaklaşık 100 yıl gibi kısacık bir sürede katı, sert bir bilardo topu fikrinden, nerede olduğu bile belli olmayan bulanık bir olasılık bulutuna geldik. Bu yolculuk bilimin ne kadar dinamik, ne kadar canlı olduğunu gösteriyor. Her gelen yeni model eskisini tamamen çöpe atmadı. Onun eksiklerini giderdi, üzerine yeni bir tuğla koydu.
Ve bence atomun hikayesinden çıkarmamız gereken en büyük ders de tam olarak bu. Bilim dediğimiz şey bir kitaptan ezberleyeceğimiz donmuş, değişmez gerçekler yığını değil. Tam tersi, sürekli kendini sorgulayan, yeni kanıtlar buldukça eski fikirleri cesurca yıkan ve her seferinde daha iyi, daha doğru modeller inşa eden, yaşayan, nefes alan bir süreçtir.
Yani sadece 100 küsur yılda anlayışımız bu kadar kökten değiştiyse bir yandan durup düşünün. Evrenin bu en temel yapı taşı hakkında daha ne kadar bilmediğimiz şey olabilir? Kim bilir, belki de bir sonraki büyük keşif hemen köşede bekliyordur ve tüm bu hikayeyi yeniden yazmamıza neden olacaktır. Ne dersiniz?